Millet Bahçesinin Kedileri. Yemyeşil ağaçların karşıladığı kapının girişinden usulca içeri sızdı. İçeri girdiğinde önce patika karşıladı onu. Yol kahverengi, uzun ve engebeli bir patikadan ibaretti. Ne bir betona ne de koca bir kayaya rastladı. Koskoca şehrin içine saklanmış parkın içinde yeşilin neredeyse her tonu vardı. Parkın ortasından geçen yol o kadar uzundu ki nerede bittiği görünmüyordu. Hmm, burada uzun uzun yürüyüşler yapabilirim diye geçirdi içinden. Az daha ilerledi. Karşılaştığı manzara çok hoşuna gitti. Upuzun bir barbekü vardı. En sevdiği yiyecekleri onun için pişiriyorlardı sanki. Hemen yanında piknik masaları vardı ama onu kendine çeken sandviçler değil mangal kokusuydu. Biraz daha ilerledi kedi. Boy boy ağaçlarla kaplı bir ormanın içinde buldu kendini. Ağaçların arasından süzülen ışığın vurduğu yollar çok hoşuna gitti. Ah, burası ne kadar da güzel bir yer böyle diye mırıldandı ve rengarenk çiçeklerin arasında yürüyüşüne devam etti. Ne güzel yolları vardı bu parkın. Dolaştı, dolaştı ve sonunda bir çocuk parkına rastladı. Salıncaklarda sallanan, kaydıraklardan kayan çocukların neşeli seslerinin geldiği yere doğru ilerledi. En sevdiği arkadaşları olan çocuklara sırnaştı. Biraz tüylerini okşatıp yoluna devam etti. Burayı kendi bölgesi haline getirebilmek için iyice dolaşması gerekiyordu çünkü. Ağaçların arasından huzur veren bir ses duydu. Hı? Su sesiydi bu. Biraz daha ilerleyince şelaleyi gördü. Şöyle bir çevresinde dolaşıp suyunu içti ve devam etti. O sırada yürüyüş yapan, oradan buradan sohbet eden birçok insana rastladı. Yürüyüş için iyi bir yoldu burası. Burayı iyice dolaşmış, gezmiş ve beğenmişti. Sabahları yemeğini yer, öğle uykusuna dalar, uyanınca biraz yürüyüş yapar, çocuklarla oynar, gezer, dolaşır, akşam olunca büyük ağaçların hışırtılarını dinleyerek uykuya dalabilirdi. Diğer kedi arkadaşlarını da çağırdı. Ve o günden sonra insanların nefes aldığı Millet Bahçesi kedilerin de yuvası oldu.